Merhabalar arkadaşlar. Kuzey Akademi Yayınları'nın soru bankası ile devam ediyoruz. Matematik ÖABT soru bankası hem ilköğretim hem de lise matematiğe hitap ediyor. Tamamı çözümlü 2500 soru demiş. Şu şekilde kapak tasarımıyla güzel şekilde ele alınmış. Kazanmak artık kolay diye bir parolayı da aşağıda yapıştırmış Kuzey Akademi Yayınları. Gelin bakalım kitabın içeriği nasıl, soru bankası olarak nasıl ele alınmış. Hemen içindekiler kısmıyla şu şekilde başlayalım arkadaşlar. Soru bankasının içindekiler analiz var. Ders ters almış. Yani matematik soru bankası dediği sayfa 5'ten 230'a kadar analiz testleri, analiz soruları var. Daha sonra lineer cebir soruları, sonra cebir ve sayılar teorisi soruları, diferansiyel denklemler ondan sonra devam ediyor. Diferansiyel denklemlerin ardından olasılık ve istatistik soruları karşımızda. Ondan sonra analitik geometri ve en sonunda da alan eğitimi sorularıyla devam ediyor. Zaten tıpkı şey gibi, konu anlatımlı kitabı gibi olmuş. Konu anlatımlı kitabında da bu şekilde sıra şekilde ilerliyor. En son alan eğitimi kitabı var. Ondan sonra ne yapmış? Burada da aynı şekilde içindekiler kısmını tasarlamış ve soru olarak vermiş. Bakın analiz kısmı diye şu şekilde bizi karşılıyor. Kazanmak artık kolay diye. Şeyi çok sevdim. Analizde arkadaşlar polinomlardan başlıyor. Nasıl polinomlardan başlıyor? Yani adamlar AYT kısmını da ele almışlar ve şöyle yapmışlar. Polinomlar mesela ilk konu olarak polinomları almışlar ve polinomlardan bir tane test çözmüşler. Bakın şu şekilde 16 tane soruluk bir test çözmüşler ve onların çözümünü vermişler. Polinomlardan sonra eşitsizliklerden gelmişler, bir test çözmüşler. Orada da eşitsizliklerden de 16 tane soru çözmüşler. Sonra devam etmişler. İşte trigonometriden soru çözmüşler. Bakın trigonometriden de 16 tane soru çözmüşler. Karmaşık sayılara devam etmişler bir test. Bakın logaritma ile bir test devam etmişler. Ondan sonra da arkadaşlar ne yapmışlar? Semboller ve fonksiyonlarla bir test devam etmişler. Bunu bittikten sonra, yani AYT kısmı bittikten sonra, gerçi fonksiyon kısmı da analiz kısmına dahil. Sonra limit kısmına geçiyorlar. Bakın böyle. Yani bunu bu yönden çok beğendim. AYT kısmında tekrarını yapmış olursunuz. AYT'yi bitirdiyseniz AYT kısmının işte polinomdan trigonometriye, logaritmaya kadar her birinde birer test vermiş, 16 tane soru vermiş ve çözümlü şekilde onları çözümlü şekilde ele almış tekrar etmeniz maksadıyla. Ondan sonra ne yapmış? Analizin gerçekten konularından bir tanesi limitle başlamış. Bakalım limitte ne kadar soru vermiş? Gerçekten soru fazlalığı nasıl? Bakalım limitte mesela bir testte 16 tane soru vermiş ve sorunun çözümünü yapmış. Diğer testte de 16 soru vermiş, çözmüş. Bir testte daha vermiş. Bakın hala limit devam ediyor. Limit devam ediyor ta ki nereye kadar? Şu türevin olduğu kısma kadar.
Bakın buraya kadar limit devam ediyor. Yani yaklaşık 7-8 tane test ediyor. Yaklaşık bir 140-150 soru limitte var arkadaşlar. Sizi bekliyor ve her biri de çözümlü şekilde ele alınmış. Yani limitin sorulabilecek çoğu soruyu açıkçası baktım ben sorulara. Sormuşlar hemen hemen. Çok güzel şekilde ele almışlar açıkçası. Limiti arkadaşlar. Bakın burada da sürekli olduğuna göre A artı B kaçtır diye bu tarz sorular da vermişler. Bu şekilde limiti ele almışlar. Türev kısmında da aynı mantık. Her bir testi 16 tane soruyorlar arkadaşlar. 16 sorduktan sonra da çözümünü yapıyorlar. Bakın hepsinde 16 tane soru var. Şurada aşağıya göremiyor olabilirsiniz. 16 tane soru var ve 16 tane soruyu da ne yapmışlar? Sonra da çözüm olarak çözüyorlar. 16 tane soru. Türev kısmı da bu şekilde devam ediyor. Türevden sonra ne oluyor? Kutupsal koordinatlara geçiyorlar. Kutupsal koordinatlardan da soru çözdükten sonra 3-4 tane test integrale geçiyorlar. İntegrali de bitirdikten sonra bakın integral devam ediyor. Çok değişkenli fonksiyonlarda türev, işte iki katlı integraller. Yani konu konu ilerlemiş, o güzel olmuş. Konu konu ilerleyerek 2'ye 3 test çözmüş. Kendinizi pekiştirmek için çok güzel bir şekilde içerik hazırlamışlar. Sonra diziler ve serilerle devam etmişler. En sonunda da karma test vermişler. Hepsinin içerdiği bir karma testler var burada. Bakın. Mesela şöyle 7 soruluk bir karma test vermiş. Yanında da arkadaşlar çözümünü vermiş. Bakın karma testleri bayağı var yalnız analizde. Yaklaşık bir 10-12 tane test var. Bakın karma test hala devam ediyor. Yaklaşık 13-14 tane test var arkadaşlar karma testten. Yani konuyu analizi bitirdikten sonra gelip bir de buradan karma test çözebiliyorsunuz. Tıpkı konu anlatımlı kitabını da eğer izlediyseniz analiz kitabının sonunda mini denemeler vardı. Yaklaşık 7-8 tane deneme vardı. Burada da aynı şekilde soru bolluğuyla çok Kuzey Akademi ön plana çıkıyor açıkçası. Çözümlü olması da bayağı bir avantaj. Video çözümlü olmaması biraz dezavantaj gibi görünse de çözümleri gerçekten açık ele almışlar. Hoşuma gitti. Lineer cebirden başlamış sonra analizden sonra. İşte buraları hızlı geçeyim. Matrisler, denklem sistemleriyle bu şekilde ne yapmış? İlerlemiş arkadaşlar. Karma test de vermiş lineer dönüşümlerden sonra ve lineer cebiri bitirmiş. Cebir ve sayılar teorisi de aynı. Gruplar tek şeklinde ilerlemiş ve bu şekilde ilerlemiş arkadaşlar. Mantalitesi şu şekilde. Önce testleri vermiş 4-5 şekilde önemli konuları ve konuları ayırmış hepsini. Verdikten sonra testleri en sonunda karma test çözerek arkadaşlar konuyu pekiştirme babıyla ilerletmiş. Şimdi kitabı görmeniz açısından koniklerden şimdi karma test bu şekilde alan eğitimiyle en sonda ne yapıyor arkadaşlar? Devam etmiş şekilde ortaokul MEB diyerek Bu şekilde ele alınmış Kuzey Akademi yayınları arkadaşlar. Dediğim gibi kitap bence çok iyi bir kitap. Tam ÖABT odaklı sorular içeriyor. Böyle boş sorular içermiyor açıkçası. Bazı gereksiz sorular var ezbere tarzı. Onları içermediğine sevindim açıkçası. Güzel sorular vardı. Çözülmesi gereken sorular. Kesinlikle bakın arkadaşlar. Biz de zaten analiz konu anlatımını yaparken bu sorulardan yararlanacağız. Kesinlikle anlayacaksınız zaten bu soruların kalitesini, güzelliğini. Bu şekilde bugün de Kuzey Akademi yayınlarının soru bankasını inceledik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü şekilde İlköğretim matematik ve lise matematik kitapları yavaş yavaş incelemeye devam edeceğiz. Siz de en azından hem görüp alırsınız, görmeden almış olmazsınız.